Arkadaşlar bugün Kapadokya'dayız. Ürgüp'te Göreme mevkisindeyiz. Burası Türkiye'nin en gözde turist çeken mekanlarından bir tanesi. Buranın nasıl bir önemi var? Bundan bahsedeceğiz biraz. Milattan önce 3000'lere kadar dayanan Asur ticaret kolonileri ve Hititlere kadar uzanan bir yerleşimi, bir tarihi var. Ve Türkiye'nin tam ortasında, Anadolu'nun tam ortasında Nevşehir. Nevşehir'den biraz var. Kayseri'den biraz var bu Kapadokya bölgesinde. Aksaray'dan var. Dün Aksaray'daki kısımları gezdik. Ihlara Vadisi'ne gittik. Bugün de Peri Bacaları kısmındayız. Buradaki yerleşimler, insanlar burayı aslında tercih etme sebeplerinden bir tanesi de korunaklı olması. Şimdi şöyle devam edecek olursak, buradan bu kısımlarda, şu gördüğünüz arka kısımlarda rüzgar aşındırma şekillerinden peri bacaları ismini almış. Tabii zamanla bu aşınma 100 yılda 1 milim kadar oluyor. Hani bir insan ömrü bu aşınmayı gözle görebilecek kadar anlamıyor tabii ki. Gelelim Asur ticaret kolonilerine. Bunlar Mezopotamya'dan gelen uygarlıklar. Asurluların özellikle Anadolu'ya yaptığı akınlarda bu kısım kullanılmış ve burası bir ticaret şehri olarak tercih edilmiş, seçilmiş. Hititler de burayı yerleşim alanı olarak kabul etmişler. Hititler buraya yerleşmişler ve yaşamlarını burada idame ettirmişler. İklim bakımından çok kuru bir havası olmasa da burası yine Paleolitik çağda tercih edilen bir yerleşim alanı olarak kabul edilmiş. Şimdi biraz daha şu bölgeye ilerleyecek olursak, bu kısımda insanların sanırım toplanma yerleri, daha çok günlük yaşantılarını idame ettirirken kullandıkları sosyal alanları olarak buraya görebiliyoruz. Tabii şimdi günümüzde de satıcılar, dondurmacılar, seyyar satıcılar falan burada yer alıyor. Hemen arkamda yine çok fotoğraf çekilen bir yer. Burası şehrin ana yerlerinden bir tanesi. Böyle odalardan oluşuyor. Odalar çok serin. İnsanlar buraya yerleşip burada yaşıyorlar ve kolaylıkla birçok insanın yaşam alanı olabilecek yerdeler. Tabii turistler de bayağı bir ilgi çekiyor. Yine bu şekilde görebileceğimiz bir kısım da var. Burası geçiş noktaları, yol güzergahları. Tekrar şuradan çıkacak olursak ki bayağı buradan çıkmak zor. Şuradan çıkalım. Çıkarken tutunmak gerekiyor.
Ha, ben öğrencilerimle beraber geldiğim için onlarla ilgileniyoruz yine. Gezgin bir tarih öğretmeni olmak bunu gerektiriyor. Yine buralar mağaraları, mağara girişleri, oldukları ve şu kısımda da merkezi bir yer olarak burayı adlandırabiliriz. Tabii şöyle gidecek olursak az önce ben tekrar buraya bir ilerledim. Ben şöyle göstereyim size. Buradan gerisi yok. Buradan gerisine gidilmiyor. Tabii insanlar burada nasıl geçmiş? Burası muallakta. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Biliyorsunuz ki tarihin her evresinde insanlar yerleşme yeri aradıklarında önce suya yakın, ulaşım yerlerine yakın ve korunaklı yerler tercih ediyorlar. Kapadokya'da, Ürgüp bölgesi de bu yerlerden bir tanesi. 3000 sene öncesinden, 3500 sene öncesinden yerleşmeler başladığı için insanlar burayı daha çok tercih etmişler. Tabii günümüzde özellikle Çin'den, Kore'den turistler çok fazla geliyor ki bu ara Rus turistler gelmeye başladı. Bu turist akını da Kapadokya'yı gözde yerlerden biri haline getiriyor. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.